Evet, yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Size bu videoda gerçekten harika haberlerim var. Biliyorum son zamanlarda kötü haberler almaya bir hayli alıştınız. Canınızı sıkan haberler yüzünden bir hayli moraliniz bozuldu ve gerçekten artık bu ülkede iyi bir şey olmayacak mı diyecek hale geldiniz. Merak etmeyin, bu video dertlerinize derman olacak. Ya gerçekten ağlanacak halimize güldüğümüz noktalara geldik. Hadi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla. Bugün yine gündemle alakalı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hala bir yerlerde zam yapılmamış vergiler var. Dün çok ama çok kötü bir olay yaşandı. Hepsi yargılanmalıdır. Türkiye Futbol Federasyonu'nda gerçekleşen skandallar. Zamlar, vergiler, daha çok zamlar, daha çok vergiler. Hayatımız gerçekten bu kavramlarla geçmeye başladı. Ekonomi kötüye gidiyor, bir şeylere zam geliyor. Ekonomi iyiye gidiyor deniyor, yine bir şeylere zam geliyor. Dış ticarette inanılmaz şeyler yapıyoruz deniyor, bir şeylere zam geliyor. Dış ticarette işler yolunda gitmiyor deniyor, yine bir şeylere zam geliyor. Asgari ücret insanlara yetmiyor deniyor, yine bir şeylere zam geliyor. Alım gücümüz arttı, asgari ücret eskiye göre çok çok yüksek deniyor ama yine bir şeylere zam geliyor. Ekonomimiz öyle iyi, ekonomimiz böyle iyi, dünya devleri krize girerken biz çok iyi yoldayız deniyor ama yine bir şeylere zam geliyor. Kısacası bu ülkede sürekli olarak bir şeylere zam geliyor. Dün son olarak günü yine zamlarla kapattık. Şaşırdık mı? Elbette şaşırmadık. Hatta bu harika bir haberdi. Çünkü gerçekten bu ülkede bir şeylere zam gelmezse bir sıkıntı var demektir. Ne diyorlardı Çukur dizisinde, şöyle miydi? Zam yoksa zam var demektir. Evet, bu sonuncusu biraz saçmalamak oldu ama hükümet buna yakın bir politika izliyor diyebilirim. Ciddi söylüyorum bakın, abartı falan yok bunda. Artık Maliye Bakanı mı kim karar veriyorsa bunlara zamsız geçen her geceye lanet okuyor olabilir. Bir şeylere zam yapmadan uyuduğu gecelerde huzurlu bir uyku çekmiyor olabilir. Dün son olarak köprü ve otoyollara yeni zamlar yapıldı. Hem de öyle böyle yapılmadı. Eğer kalem kalem bakarsanız bu zamlar artık sizin için küçük zamlar olabilir. Yani sallıyorum, bir otoyola 15 lira zam gelmesi sizin ya ne olacak bu devirde 15 lira para mı demenize sebep olabilir. Veya bir köprüye 100-150 TL zam gelmesi ya 150 TL'ye artık neredeyse simit yiyemeyecek hale geldik, 150 TL para mı demenize sebep olabilir. Fakat süreci yılbaşından bugüne değerlendirirseniz yapılan zamlar gerçekten çok ciddi zamlar. Bakın öyle 3-4 sene önceye gidin demiyorum ha. Yılbaşından bugüne diyorum. 8 aydan bahsediyorum. Yüzde kaç zam yapıldığını birazdan zaten sizlerle paylaşacağım. Ha bir de olayın böyle Avrupa ile mukayesesine falan girmiyorum. Mesela bazı insanlar giriyorlar ya 15 TL bile olsa. Avrupa'da böyle bir zam yapılsa var ya insanlar neler neler derler. Hükümet ne gibi eleştiriler alır, aklınız hayaliniz durur. Bak ben böyle iddialı cümleler falan kurmuyorum. Sadece videonun başından beri şunu söylemeye çalışıyorum. Yılbaşından bugüne dek yapılan zamlara sadece bir bakın ve özellikle dün gece açıklanan zamlardan sonra halkın dönüp tepkisine bakın. Ne göreceksiniz biliyor musunuz? Hiçbir şey göremeyeceksiniz. Neden? Çünkü halk artık alıştı. Halk artık bir şeylere tepki vermiyor, hissizleşti. Ve başarısızlık durumunda hissizleşmek bana kalırsa çok kötü bir şeydir. Çünkü bu aslında bir nevi reflekslerinizin öldüğü anlamına gelir. Mesela bu spor kulüplerinde De böyledir. Bazı spor kulüpleri başarısızlığa alışırlar ve başarısızlık durumunda artık tepki vermemeye başlarlar. Başarısızlığa tepki vermedikleri için, bir nevi başarıyı arzulamadıkları için de o eski şaşalı günlerine bir daha kolay kolay dönemezler. Ama bir şeyi çok iyi yaparlar. Maziyi, eski günleri anma işinde gerçekten müthişlerdir. Ve özenirler de bu arada. Sürekli o günlere dönmenin hasretiyle yanıp tutuşurlar. Fakat bunu yaparken geleceğe yönelik hiçbir planlamada yapmazlar. Bu sporda böyle, emin olun siyasette de böyle. Mesela bakalım şu andaki hükümetimizin siyasal anlayışına ve ideolojilerine, idollerine. Hangi devlet yapısına özeniyorlardır veya hangi imparatorluğu benimsiyorlardır diye sorsak büyük ihtimalle hepinizin cevabı Osmanlı olur. Onlar da bu arada Osmanlı dönemini anlatırken, özlemlerini dile getirirken öyle başarılıydı, böyle başarılıydı, şöyle dünyaya hükmediyordu deyip dururlar. Ama şunun farkına hiçbir zaman varmazlar. Dünya Osmanlı dönemindeki dünya değil. O dünyanın gerçekleriyle bu dünyanın gerçekleri arasında çok fark var. O dünyada başarılı olmak için yapılması gerekenlerle bu dünyada başarılı olmak için yapılması gerekenler çok farklı. O zamanların başarılı Osmanlısını bugünlerde yaşatmak istiyor olabilirsin. Bunu yapmak için de bugünün şartlarına ayak uydurmalı ve hem bugünün hem de yarınların planlarını, projelerini yapmalısın. Belki Osmanlı da çok büyük üretimler yapmıyordu fakat üretim yapan devletlerin ticaret yollarının hepsine hakimdi. Yani kendisi üretim yapmasa bile üretim yapan devletlerin kazandığı paralardan çok ciddi paylar alıyordu. Bugün böyle bir durum da yok. Artık üretim yapan devletler bir yola, iki yola falan muhtaç değiller. Hadi diyelim bir iki yola muhtaç olsunlar. O da çok problem değil bu arada. Öyle bir iki tane yoldan alınan vergiyle artık ülkeler kendini döndüremezler. Günümüz dünyasında üretim yapmak zorundasınız. Günümüz dünyasında teknolojiyi en yakından takip etmek zorundasınız. Günümüz dünyasında günümüzün bütün gereksinimlerini olabildiğince maksimum düzeyde yaşamak ve takip etmek zorundasınız. Bunlar artık olmazsa olmazlar. Peki Türkiye şu anda mevcut haliyle bunların hangisine ayak uyduruyor derseniz bana kalırsa hiçbirine. Tek tük üretim yaptığımız konular var mı? Var. Başarılı olduğumuz konular var mı? Elbette var. Fakat bunlar Türkiye'yi ayakta tutmak için veya gelecek nesillere kalıcı bir ekonomi ve kalıcı bir ekonomi modeli bırakmak için yeterli düzeyde değiller. Ne oluyor böyle olunca da sürekli olarak geriye gidiş oluyor. Sürekli olarak geriye gidiş olunca da ne oluyor? Sürekli olarak halka diyorsunuz ki biz sizin tepenizdeyiz, hadi bize vergi verin. Sürekli olarak halka diyorsunuz ki biz sizin tepenizdeyiz, hadi birazcık da zam yapalım. Halkın ne yapması lazım? Halkın da buna itiraz etmesi lazım. Mesela dünkü otoyol ve köprü zamları. Gelin önce o zamlara bir beraber bakalım, sonrasında devam edelim. Bugün itibariyle köprü geçiş ücretlerine zam geldi. Osman Gazi Köprüsü 399 TL'den 555 TL'ye yükseldi. Çanakkale Köprüsü 419 TL'den 585, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü 24 TL'den 33 TL, Yavuz Sultan Selim Köprüsü ise 49 TL'den 70 TL. Az önce belirttim, rakam rakam bakınca belki gelen zamları umursamıyor olabilirsiniz. Fakat bir de olaya şöyle bakmamız lazım. İstanbul'daki köprüler 31 Aralık 2023'te, yani sadece 8 ay önce tamı tamına 8 TL 25 kuruştu. Bir gün sonra yani yılbaşında bu köprüler 15 TL oldu. Sonra aradan 4-5 ay geçti ve Mayıs ayı geldi. Mayıs ayında da bu köprüler 24 TL oldu. Sonra yine aradan 3-4 ay geçti ve Ağustos ayı geldi. Şu anda da 33 TL oldu. Yani tamı tamına 8 ayda tam 4 kat zam yedi bu köprü. Dünyanın herhangi bir yerinde böyle bir şey oluyorsa lütfen yorumlarda bana örneğini verin. Bakın bu İstanbul'daki köprülerle alakalı olan. Osman Gazi, Yavuz falan da çok farklı değiller. Şimdi öte yandan mesela bir de bu şöyle değerlendirilmeli. Ya biz zaten bu köprüleri kullanabilmek için vergi veriyoruz. İnsanlar devlete niye vergi verir? Yol, su, eğitim, elektrik, ulaştırma, savunma gibi hizmetleri vatandaşlarına yani bizlere sağlasın diye verir. Yoksa insanlar zaten devlete niye vergi versinler? Şimdi Türkiye'ye bakıyoruz. Ulaşım kategorisi için konuşmak gerekirse hem insanlar bu vergileri veriyorlar hem de bu ulaşım kategorisindeki hizmetlerden faydalanmak için ekstra olarak para veriyorlar. Şimdi burada bir terslik var. Yani ben zaten bu hizmetleri devlet bana sağlasın diye ben de bu hizmetlerden faydalanayım diye bir vergi veriyorum. Bu verginin dışında benden bir de para alıyorsun. Bu çok saçma bir şey değil mi? Bakın eskiden mesela şöyle bir metot vardı. Mesela devlet bir köprü yaptırırdı ve bu köprünün maliyeti karşılanana kadar o köprüyü kullanan insanlardan para alırdı. Eğer ben yanlış biliyorsam düzeltin ama zaten İstanbul'daki köprülerden ilk geçiş ücreti alınma muhabbeti de bu şekilde başlamıştı. Ama şimdi çok basit bir matematikle günümüze uyarlayalım bu olayı. Girin abi İstanbul'daki köprülerin o tarihlerde yapım maliyetlerine bakın. Bir de gelin abi bugün İstanbul'daki köprülerin kullanılma oranına bakın. Eğer yanlış bilmiyorsam İstanbul'daki köprülerden her gün yarım milyon araç geçmekte. Köprü de şu anda 33 TL oldu ki ona 1 dolar diyelim. Bu bizlere günlük köprü gelirinin 500 bin dolar olduğunu söylüyor. Bakın küsuratlarla falan hiçbir işim yok. Gayet düz bir matematik yapıyorum. 500 bin dolar da yıllık kaç milyon dolar yapıyor bir hesaplayın. Bu hesaplamaya göre zaten yıllar önce yapılan o köprünün parası bugüne kadar çoktan çıktı. Hala niye halk bu köprüden geçmek için para veriyor? Mesela bunun bir cevabı varsa ben gerçekten bilmiyorum. Yorumlarda benimle paylaşın. Ama sıkıntı bu değil arkadaşlar. Asıl sıkıntı ne biliyor musunuz? Bu gelen zamları açıklamadan önce yaptığım muhabbet. Halk işsizleşti. Halk bir şeylere tepki vermemeye başladı. Halk benim şu anda sizlere sorduğum bu soruyu sormuyor. Çünkü bu soruyu düşünmüyor. Halk sürekli olarak bir şeylere vergi gelmesinden artık rahatsız olmuyor. Artık şaşırmıyor. Artık alıştı. Artık bazı reflekslerini kaybetti. Durum böyle olursa da daha çok vergi gelir, daha çok zam gelir. Bu çok normal bir durum. Arkadaşlar bir şeylerin düzelmesini istiyorsanız öncelikle tepki göstermeyi bileceksiniz. Gelen bir vergiden rahatsızsanız buna tepki göstereceksiniz. Nasıl tepki göstereceksiniz? Türkiye demokratik bir ülke ve bu ülkede seçimler yapılıyor. Sandıkta tepkinizi göstereceksiniz. Sonuç olarak şu anki hükümet sizler tarafından seçilen insanlar. Onların görevi sizlere hizmet etmek. Aldığınız hizmetten memnun değilseniz de bunu dile getireceksiniz. Seçimlerde tepkinizi gösterecek ve diyeceksiniz ki biz bu kadar vergiden, bu kadar zamdan sıkıldık. Bu yüzden size oy vermiyoruz. Veya halinizden memnunsanız da oy vermeye devam edeceksiniz. Evet, sen başarılıydın ve başarılarının devamının Gelmesini istiyorum diyeceksiniz. O yüzden dedim zaten videonun en başında size harika haberlerim var diye. Çünkü her zaman zam geliyordu ve yapılan seçimler neticesinde görüyorduk ki hiçbir değişme yok. E o zaman buradan ne sonuç çıkıyor? Halk vergilerden de memnun, halk zamlardan da memnun sonucu çıkıyor. E madem yıllardan beri memnun, o zaman bu videonun başlığı da sizlere harika haberlerim var oluyor. Çünkü siz bunu seviyorsunuz, bunu talep ediyorsunuz. Harika haberlerim bitmedi bu arada. Bir harika haberim daha var. Bunun üzerine çok fazla konuşmayacağım çünkü artık gerçekten gerek yok. 15 Ağustos 2024'te Dışişleri Bakanımızın yaptığı açıklamayla arkadaşlar Irak'la vizeler kalkmış. Detaylarını gerçekten bilmiyorum, bilmek de istemiyorum çünkü işimize yarayacak bir şey olduğuna nokta kadar inanmıyorum. Ama sizlere bu videoda bir harika haber daha vermek istedim. O yüzden bunu da araya sıkıştırdım. Evet, detaylarına zaten kendiniz bakarsınız ama Irak'la vizelerin kalkması gibi bir durum var. Suriyelisi, Afganı, osu busu bitti, bir de Iraklılar gelecek. E gelsin, o da gelsin, sahne kaldırır. Evet, bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer anlatımımdan keyif aldıysanız, bu dertleşmeden keyif aldıysanız aşağıda bulunan butonlardan tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.